Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la Allah görüşüyor Miraç'ta. Ama ne konuşuyorlar? Hani bir sorsak, şöyle bir mikrofon alsak elimize sokağa. Hani Kadıköy'de değil, Eyüp'e gitsek mesela. Abi Miraç'ta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la Allah ne konuştu, içerik neydi desek herhalde 10 kişiden 9'u cevap veremez. Ya hiç duymamış veya öğrenmişiz ama zamanla unutmuşuz. Ya aslında çok büyük bir konuşma değil mi arkadaşlar, düşünsenize. Yani her şeyi yaratan, yoktan yaratan, bütün, bütün insanlar alemini, hayvanlar alemini, bitkiler alemini, bütün uzayın bütün derinliklerine kadar yaratan ve idare eden Allah, yarattıkları içinde bir insanla Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'la arasında geçen bir konuşma. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanlığı temsilen gidiyor ve aralarında bir konuşma oluyor. Bu konuşmanın içeriğini konuşacağız bugün inşallah. Sence Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam söze nasıl girmiştir? İlk cümlesi ne olmuştur? Esselamu aleyküm dese çok saçma bir şey olurdu ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam selam vermiyor. Yani Miraç'ta konuşma başlarken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam selamla söze girmiyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü selam vermesi uygun değil. İslam alimleri de bu konuyu konuşmuşlar. Esselam, hani Allah'ın bir ismi. Ne demek isim olarak? Selamet demek, barış demek, emniyet demek. Ve aslında iki Müslüman karşılaştığı zaman Esselamu aleyküm ve aleyküm selam deriz ya. Aslında bu Müslümanların birbiri arasında bir dua. Aynı duanın Cenab-ı Hak için yapılmasının hiçbir hakikati yok. Ne demek? Esselamu aleyküm, Allah'ın selamı sizin üzerinize olsun demek. Yani Allah'ın selamı derken barış, huzur, Allah'ın barışı, huzuru, selamı üzerinize olsun demek. Tamam, biz birbirimize konuşurken bunu söyleriz. Hani Allah'ın selamı üzerine olsun ama hani Allah'ın selamı üzerine olsun demek, değil mi? Böyle bir garip bir mana oluşuyor. Ayrıca ikinci olarak da selamın bir manası da şu: benden sana zarar gelmez demek. Benden emin olabilirsin, benden sana zarar gelmez. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'a dese ki benden emin olabilirsin, benden sana zarar gelmez. Haşa ve kella, hani Allah'ın bizim zararımızdan emin olması noktasında herhangi bir teminata ihtiyacı yok. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Esselamu Aleyküm gibi benzer bir cümle kullanmıyor. Peki ne söylüyor? Ettehiyyatu diye başlayan teşehhütte okuduğumuz o dua var ya. Muhammed, ne diyoruz biz orada? Ettehiyyatu, Hanefisin sen değil mi?
Evet abi.
Nasıl okuyorsun?
Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Selamu aleyke eyyühen nebi ve rahmetullahi ve berekatüh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Bunu okuyoruz.
Evet.
Aslında bu okuduğumuz tahiyyat duası günde ondan fazla okuyoruz, defalarca okuyoruz ve 5 sene namaz kılan birisi hayatında en az minimum 10.000 defa tahiyyat duasını okumuştur. Aslında bu duanın hikayesi miraca gidiyor. Yani orada gerçekleşen konuşmayı biz her teşehhütte oturduğumuzda aslında o manayı hatırlıyoruz. Şimdi onun derinliklerine ineceğiz. Ya şu gerçekten garip, hani ben de bunu fark ettiğimde biraz üzülmüştüm kendi adıma. Ya o kadar namaz kılmışım. Abi Ettehiyyatü okumuşuz. 10.000 defa okumuşsun. Ne diyor abi? Ettehiyyatunun manası ne? Yok. Ettehiyyatü lillahi Ya ne abi, ne anlatıyor? Hani insan hayatı boyunca 10.000 defa bir cümle kursa, hayatı boyunca 10.000 defa bir kelime kullansa bunun manasını hiç düşünmez mi, merak etmez mi? Bunun derinliğine inmek istemez mi? Kendi adıma biraz üzülmüştüm. Hani bunu tefsir kitaplarında inceledikten sonra ya ne kadar güzel, ne kadar derin bir manası varmış ve ben o kadar namaz kıldığım halde neden hani bir bakmamışım ne diyor bu diye kendi adıma biraz üzülmüştüm. Belki siz de şu anda ilk kez manasını duyacaksınız. Çok güzel bir manası var. Miraç'la alakalı bir mana. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la Allah'ın arasında geçen o konuşma aslında Ettehiyyatü dediğimiz dua. Şimdi Ettehiyyatu'yu bilerek namaz kılarsak ne olur, bilmeyerek namaz kılarsak ne olur? Allah'ın izniyle namazımız kabul olur, bir problem yok. Ama bizim istediğimiz şey ne? Ya namaz kılarken şöyle bir derinlere inelim, odaklanalım, Rabbimizi tefekkür edelim. Hani böyle bazen oluyor ya, kılıyoruz namazı, namaz mı kılıyoruz, film mi seyrediyoruz, aklımızda, alemimizde çekler, senetler, şunlar, bunlar, faturalar, annemdi, abimdi, işte şuydu. O değil de ya bir odaklanalım, bir Rabbimizi hatırlayalım. Ya tamam kardeşim, bunu istiyorsak ne yapmamız lazım? Namazda ağzımızdan çıkan o kelimeleri, kalbimizden geçen o kelimeleri manalandırmamız lazım. Yani Ettehiyyatü duasının ne olduğunu bilirsen, onun derinliğini aleminde, aklında, kalbinde yerleştirirsen ki birazdan anlatacağız inşallah, o zaman bu tefekkürlere dalabilirsin. Bakın Üstad Bediüzzaman Hazretleri Subhane Rabbiyel Ala dediğimiz o secdede söylediğimiz bu ifadeyi sahabelerin tarzı telakkisine yakın bir surette söylüyor. Ve diyor ki kendi ifadesi şu: bir zaman bir tek tesbihin, Subhane Rabbiyel Ala kelimesinin bir tek namazda sahabelerin tarzı telakkisine yakın bir surette bana inkişafı, açığa çıkması bir ay kadar ibadet derecesinde ehemmiyetli göründü. Subhanallah. Bakın bir Subhane Rabbiyel Ala kelimesini diyor sahabelerin tarzı telakkisine yakın. Sahabelerin tarzı telakkisi demiyor. Ona yakın bir surette söyledim ve bir ay kadar ibadet derecesinde ehemmiyetli göründü. Subhanallah. Peki sahabeleri sahabe yapan şey ne? İşte onlar Subhane Rabbiyel Ala dediğinde, Subhane Rabbiyel Azim dediğinde tefekkür dünyasında ve duygu dünyasında oluşan şeyler o kadar kıymetli ki onu öyle söylemek bizim için bir ay ibadet etmiş kadar ehemmiyetli, önemli göründü diyor. Ne çıkartıyorsun buradan Fatih kardeşim? Namazları daha şuurlu kılmamız lazım. Hani böyle ne bileyim devlet dairesine gidersin, evrak doldurursun falan, böyle resmi işler. Öyle değil de hani namaz kıldım bitti değil de tabii o da namazdır, kabul olur, borcunu ödemiş olursun ama istemiyor musun şöyle namazda okyanuslara dalmak, uzayın içinden geçmek, yıldızları seyretmek, bambaşka tefekkürü alemlere girmek, kalbinde manevi bir sıcaklık hissetmek, Allah'ın sevgisiyle şöyle bir coşkunluk yaşayıp içinde hakim olamadığın duyguların böyle Istemiyor musun? Hepimizin böyle namazları var değil mi? Genelde musibet sonrası kılınan namazlarda böyle olur. Ama illa başımıza bir musibet gelmek zorunda mı bizim tefekküre dalmamız için? Geçenlerde Ayasofya'da teravih namazına gittik. Eşim Sevgi, bir de kızım Meryem var 5 yaşında. Onunla birlikte çok böyle feyiz aldım. Bir tefekküre daldım mesela o namazda. İmam böyle ihlaslı ihlaslı okuyor. Çok da güzel bir makam. Böyle tefekküre daldım. Böyle bir büyük bir mabet. Yani bu kiliseden camiye çevrilmiş kocaman bir yapı. Dedim ki ya ben bunun içinde ufacık bir şeyim ya. Küçücük bir şeyim şunun içinde. Ben neyim ki dedim ya. Sonra düşündüm, burası 1300 yıl önce bir kiliseymiş. Buraya insanlar gelmiş. O insanlar bu dünyada yok. Toprağın altına girmişler. Yeni evlenmiş bir çift vardı mutlaka. İşte orada bir ayini seyrediyorlardı. Kalpleri böyle kıpır kıpırdı. Birbirlerini çok seviyorlardı. Belki duygusal bir şeyler hissettiler orada. Sonra işte içeriye giren, yeni giren 4 yaşında bir çocuk mabedin büyüklüğü karşısında şok olmuştu. O çocuk büyüdü, dede oldu. Toprağa gömdüler. Onun çocuğu büyüdü, toprağa gömdüler. Onun torunu, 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 belki böyle 20-30 tane nesil toprağın altına girdi. Neydi o insanlar? Bu mabedin içinde küçücük karınca gibi bir şeydi. Dünyanın içinde çok daha küçük. Uzayın içinde dünya zaten bir toz tanesi gibi. Sonra Üstad Bediüzzaman'ın cümlesi geldi aklıma. Diyor ki, şu asrın yüzünde çabuk silinecek bir nokta, çabuk ölecek bir karıncayım. Allah Allah, bak noktayım. Nokta küçük bir şey değil mi? Silinecek diyor, çabuk silinecek diyor. Yani nedir? Fatih Yağcı bu dünyada doğmuş, yaşamış, silinmiş, hatırlanmayan bir adam bu. Sen de busun, ben de buyum. Ne kadar küçüğüz. Ama Rabbimize dayanıp ebedi hayatı kazandığımız zaman o zaman çok kıymetli oluyoruz işte diye namazda bu tefekkürü böyle döndürdüm. Hem hadisi hatırlayın. Bir saat tefekkür bir sene nafile ibadetten hayırlıdır diyor. Yani tefekkürde inanılmaz bir sevap var ve oradan bir duygu çıkıyor. Orada böyle bir duygulandım. Kalbimde böyle bir yumuşaklık oluştu. Rabbim dedim böyle. Şimdi şuurlu bir namaz oldu değil mi? Keşke bütün namazlarımız böyle olsa. Peki bu tefekkürü nasıl yakaladım? Bir background'ı vardı o işin. Yani bir tefsir kitabında bir cümle okumuşum. O geldi aklıma. Yani kardeşler, huşu ile huzuru kalple namaz kılmak istiyoruz ya, nasıl olacak? Ya bu işin bir background'ının olması lazım. Yani işte bu videolarda anlattığımız manalar veya kitap okumayı seviyorsan tefsir kitaplarında bunları okumak, aklını, alemini bunlarla doldurduğun zaman işte o namazın içinde o manalar aklına geliyor. Bir dakika ya, ettehiyyat. Ben bu duayı biliyorum. Şöyle bir manası vardı. Dur bakayım. Ettehiyyatü. Bak şu an fikir geldi. Fikir duyguya dönüşecek. Ondan çok keyifli bir namaz çıkacak. Şimdi başlıyoruz kardeşler. Ne demek bu? Tahiyye, yani ilk kelime ettehiyyatü diye başlıyoruz ya, ıslahi olarak hediye-i ubudiyet manasına geliyor. Yani kulluk hediyesi gibi düşünebiliriz. Biraz daha açalım. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Miraç'ta Cenab-ı Hakk'a selam vermiyordu. Bu uygun değildi. Ne diyordu? Ettehiyyatü lillah diyordu. Doğru mu? Ne demek bu? Bütün mahlukatın, Allah'ın yaratmış olduğu bütün mahlukatın ibadetlerini, tesbihlerini, hamdlerini, Allah'a olan senalarını Allah'a arz ediyor. Kainat şeceresinin en mükemmel meyvesi nedir arkadaşlar? İnsandır değil mi? Hani cansızlar, hayvanlar, her şey var. En mükemmel meyve nedir? İnsandır. İnsanların içinde en mükemmel meyve nedir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Ne yapıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Yani Ettehiyyatü duasının özetini söylüyorum. Bütün yeryüzünde yaratılmış her şey, uzay, mikro alem, makro alem ne varsa, bitkiler, çiçekler, hayvanlar, kedi yavrusundan tut gergedene kadar bütün Allah'ın yaratmış olduğu yıldızlar, ağacından yapraklarına kadar, karıncasından tut bir papatya çiçeğine, papatya çiçeğinin kokusuna kadar bütün yeryüzündeki, uzaydaki her şeyin tesbihatını, Allah'a olan hamdını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç'ta Allah'a bizim namımıza arz ediyor. Ettehiyyatü diye başlayan duanın özeti bu. Şimdi biraz daha detaylı girelim. Ettehiyyatü diye başlıyoruz. Üstad Bediüzzaman Hazretleri Ettehiyyatu'yu açıklarken diyor ki bütün zihayatların, zihayat canlı demek, bütün canlıların, bitkiler, hayvanlar, insanlar, hayatlarıyla gösterdikleri tesbihat-ı hayatiye ve sanilerine, sanatkarlarına takdim ettikleri fıtri hediyeler, ey Rabbim sana mahsustur. Ben dahi bütün onları tasavvurumla ve imanımla sana takdim ediyorum. Allah'ın yaratmış olduğu birçok mahlukat cansız değil mi? Hani hayat sahiplerini çıkartın. Bütün etrafında gördüğün toprağından bulutuna kadar birçok şey cansız. Cansız, bunlar Allah'a karşı olan ibadetlerini arz edebilecek akıl sahibi varlıklar değil. Ama ne oluyor? Bütün onların namına Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu arz ediyor. Hayat sahiplerinin, şuur sahiplerinin hepsinin ibadetlerini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç'ta Allah'a arz ederken ne diyor? Ettehiyyatü diye başlıyor. Yani ne düşüneceğiz? Ettehiyyatü diye başladığımızda hayat sahibi olan varlıkların Allah'a olan kulluklarını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam temsilen selam yerine bu kelimeyi kullanıyor. Bütün canlılar, bakın bitkiler, hayvanlar, insanlar, onların o fıtri ibadetlerini niyet ederek Allah'a sunuyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani ben onların yaptığı tüm güzel işleri, tesbihleri, şükürleri temsil ederek Allah'ım sana arz ediyorum diyor. Bakın Ettehiyyatü duasını biz de okuyoruz. Yani biz de halife-i arzız insan olarak. Yani biz de Ettehiyyatü derken işte bütün o mahlukatın ubudiyetlerini Allah'a arz ediyoruz. Zaten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisini hatırlayın, ne diyordu? Namaz müminin miracıdır diyor. Yani miraç Allah'la görüşmek demek ya. Aslında biz de aynı arzı, aynı takdimi yapıyoruz. Oturdun, namazdasın, teşehhüttesin. Ettehiyyatü diye başladın. Ya Rabbi, bütün mahlukatının yaptığı o güzel, düzenli işler. Yani senin büyüklüğünü, senin birliğini gösteren o fıtri davranışları ben şuurlu olarak anlıyorum. Çünkü bana akıl vermişsin ve Allah'ım sana takdim ediyorum. Yeryüzünde gerçekleşen bütün tazimler, selamlar, Dualar, namazlar, salavatlar, bütün temiz güzel ameller, bütün bunlar Allah içindir ve Allah'a mahsustur ve Allah'ım ben bunları sana arz ediyorum diyebilmektir. Aslında elhamdülillah'ın manasıyla biraz benzerlik göstermiyor mu? Bakın ne demek elhamdülillah? Bütün mevcudatta sebebi medih ve sena olan kemalat O'nundur. Öyleyse hamd dahi O'na aittir. Ezelden ebede kadar her kimden, her kime karşı gelen ve gelecek methü sena ona aittir. Çünkü çok güzel bir mana açacağız şimdi. Sebebi medih olan nimet ve ihsan ve kemal ve cemal ve medar hamd olan her şey onundur, ona aittir. Hani insanlar şu anda mesela dünyada 8 milyar insan var. Şu an bazıları çok mutlu değil mi? Birbirine hediye almış. Ya çok teşekkür ederim. Ya nasıl düşündün bunu? Dünyada en çok yemeği sevdiğim şey anneciğim çok teşekkür ederim diyor ya. O teşekkür aslında gerçekte hakikat noktasında Allah'a gidiyor. Niye? Allah'tır her şeyi yoktan yaratan. Allah'tır annene şefkat merhamet hissi vererek sana yemek yapmasını sağlayan. Annenin karıştırarak birleştirmiş olduğu yemeklerden çıkan o lezzet, o koku, damakta, ağzında o kuvve-i zayikada, beynine giden o her şey, gördüğün, duyduğun, ya bu ne güzel dediğin, çok teşekkür ederim, Allah senden razı olsun diyerek memnuniyet oluşturan her şey hakikat noktasında Allah'a gider. Dolayısıyla evet, insanlar Allah'a teşekkür etmek yerine birbirine teşekkür edip Allah'ı unutabiliyorlar. Tıpkı bir postacıya, bir kargocuya çok teşekkür edip aslında o kargoyu gerçekten gönderen kişiyi hiç hatırlamamak gibi. Evet, böyle bir şey var. Ama hakikat noktasında bütün övgüler, bütün senalar nereye gider? Allah'a gider. İşte elhamdülillah dediğimizde bu mana ortaya çıkıyor. Bütün övgüler, bütün senalar Allah'ım sana layıktır, sana gider. Şafiler biraz farklı okuyorlar. El mübarekat diye bir kelime geçiyor. Yani ettehiyyat, el mübarekat, es salavat diye. Biraz farklılık var. El mübarekat kelimesini Üstad Bediüzzaman açıklarken diyor ki çekirdekler, tohumlar ve yumurtalar diyor. Yani ne yapıyorduk? Yani mahlukatın tesbihini Allah'a arz ediyorduk ya tahiyyat duasını okurken. Burada el mübarekat derken neyi düşünecek kardeşlerimiz, Şafii kardeşlerimiz? Ya bütün o tohumlar, çekirdekler. Ya düşünseniz arkadaşlar, şu kadarcık bir tohum, bir çekirdek koca bir ağaca dönüşüyor. Şimdi çınar ağacını düşünün. Şöyle 20 kişinin ellerini birleştirdiğinde gövdesini ancak kavrayabildiği bir ağacı düşünün. Ya ufacık bir tohumdu ya ve 1000 yıllık bir çınar ağacını düşünün. Subhanallah, nasıl bir şey ya? Yani Allah çok küçük şeylere El mübarekat diyor, bereket veriyor ve o bereketle devasa 1000 yıllık bir çınar ağacı oluşuyor ve o çınar ağacı 1000 yıl boyunca büyümeye devam ederken yapraklarında, dallarında ne görüyoruz? Yüz binlerce çınar ağacının çekirdeğini görüyoruz. Yani Allah ufacık bir şeyi bir çınar ağacı, o çınar ağacından binlerce çınar ağacı. Şimdi sen bunu sadece çınar ağacı olarak düşünme. Bütün şeftali çekirdeklerini düşünebilirsin. Yani Allah küçücük şeylere nasıl bereket veriyor subhanallah. Allah'ım ben bu mahlukatın, bu çiçeklerin, Bu tohumların, bu çekirdeklerin sana olan tesbihatlarını arz ediyorum onlara temsilen. Subhanallah diyorum, elhamdülillah diyorum, Allahu Ekber diyorum ve bunların tesbihatını sana arz ediyorum diyebilmektir. Bu arada şöyle bir şey de var. Hani Allah her şeye bereket veriyor ama bu bereketi de bir yandan da sınırlıyor. Eğer bunu sınırlamasa, yani her şey böyle coşa coşa gitse, bütün o çınar ağacının üzerinde çınar ağacı olabilme potansiyelinde olan çekirdekler, tohumlar neyse ağaca dönüşse her yer çınar ağacı olacak. Veya balıklar mesela yumurtluyor değil mi? Denizlerde milyonlarca yumurta yumurtlayan balıklar var. Allah onları sınırlamasa, yani o yumurtaların hepsi bir balığa dönüşse, ne olur bu sefer? Her yer balık olur. Bir düzensizlik, bir dengesizlik olur. Bir tür büyüyüp istila edip diğer türlerin olmamasına sebebiyet verir. Allah ne yapıyor? Bir türü başka bir türle sınırlıyor. Yani burada da bir ölçü, bir düzen var. Mesela ıstakoz bir yılda 7 milyon yumurta yumurtluyor. Eğer bunların hepsi ıstakoz olsa birkaç senede denizler ıstakozla dolar ve hayat yaşanmaz bir hale gelir. Avustralya'da enteresan bir olay yaşanıyor. Bahçelerin etrafına böyle çit olarak yapalım diye kaktüs, bir tür kaktüsü getiriyor insanlar. Yani bahçe çitini kaktüsle yapacağız. O ne güzel duruyor gibi. Kısa bir zamanda o kaktüs, yani yayılma fıtratında olduğu için o kadar hızlı büyüyor ki İngiltere kadar bir alanı kaplıyor. Tarlalar, ekinler, her yer kaktüs oluyor ve tarlaları, ekinleri helak ediyor. Her yer kaktüs oluyor. Ne yaparsa yapsınlar, kesiyorlar, biçiyorlar, daha fazla büyüyor, daha fazla büyüyor. En son gidiyorlar, böcek bilimcileri oraya getiriyorlar. Bir araştırma yapıyorlar ve araştırmanın neticesinde bu kaktüsün ana vatanında getirdikleri yerde o kaktüsün büyümesini, istila etmesini engelleyen bir şey var. Onun üzerinde yaşayan bir böcek. Yani bu adamlar kaktüsle birlikte böceği getirselermiş sorun olmayacakmış ama sadece kaktüsü getirdikleri için böyle bir sorun oluşmuş. Daha sonra işte o böceği getiriyorlar ve artık o kaktüsün yayılım hızı yavaşlıyor. Yani Allah bereket veriyor, el mübarekat, ama aynı zamanda da onu sınırlıyor. Şimdi ne yaptık kardeşler? Bakın bir tefekkür yaptık şu anda. Subhanallah, Ya Rabbi, işte ben tahiyyat okurken düşünüyorum bunu. Yani el mübarekat diyorum, bereket veriyor her şeye ama her şeye bereket verirken onun sınırlamasını da biliyor. Milyonlarca tür var, bitki türü var, hayvan türü var. Eğer bunlar başka türlerle sınırlandırmasa kainatta yaşam olmayacak. Subhanallah, hem bereket veriyor hem o bereketin durması gerektiği yerde ölçüyü koyan Allah. Ya Rabbi seni her türlü kusurdan, noksandan tenzih ederim. Subhanallah gibi bakın bu manaları düşünüyoruz. Sonra ne geliyor? Es-salavat diyoruz. Burada neyi düşünüyoruz? Ruh sahibi olan varlıkların ibadetlerini, senalarını Allah'a arz ediyoruz. Aynı zamanda bunun içinde dünyada yapılan bütün namazlar, dualar, onları arz etmek olarak da düşünebiliriz. Et-tayyibat derken de duanın devamında salih büyük insanlar, peygamberler, evliyalar, melekler, bunların Allah'a olan ubudiyetlerini biz namazda, teşehhütte arz ediyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Miraç'ta Allah'a bunları arz etmiş. Peki sonra ne oluyor? Tamam, anladık abi.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam selam vermiyor. Onun yerine Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibatu diyor. Sonra ne geliyor? Bunun üzerine Allah şöyle bir karşılık veriyor. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu diyor. Yani ey peygamber, selam Allah'ın rahmeti ve bereketi senin üzerine olsun. Subhanallah ya, bunları hep böyle namazda okuyup okuyup hiç düşünmemek de biraz garip olmamış mı kardeşler? Sonra Efendimiz Aleyhisselam, Allah burada selamı verdi. Çünkü bizim Allah'ın selamına, barışına, esenliğine ihtiyacımız var. Allah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bunu söyleyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin dedi. Yani bizim hep böyle selamlaşmamız var ya kendi aramızda. Selamu aleyküm, aleyküm selam, esselamu aleyküm. Yani aslında bunun hatırası nereye dayanıyor kardeşler? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la Allah'ın Miraç'ta konuşmasına dayanıyor. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin diyerek ne diyor? Selam ve esenlik bize ve Allah'ın salih kullarının üzerine olsun. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam selamı alırken bizi de düşünüyor. Allah'ın salih ibadının üzerine olsun diyerek selamı sadece kendi namına değil, ümmeti namına alıyor. Bu da aslında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatini gösteriyor. Hatırlayın, herkes mahşerde, o dehşetli meydanda birbirinden kaçarken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyecek? Ümmeti, ümmeti diyerek bizi düşündüğünü gösterecek. Ve ümmetinin imdadına koşacak. Şefaat hakkını ümmeti için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kullanacak. Burada da selamı alırken bile bizi düşünmesi ya çok güzel, çok tatlı bir mana değil mi kardeşler ya? Hani o anda hani böyle insan çok böyle panik anda, çok böyle değişik şeyler yaşadığında düşünemez ya bir takım şeyleri. Ya o an düşünemedim ya, şok halindeydim. Ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakın iki tane şok anı. Mahşer. Daha yani bir insanın daha şok bir anı ne olabilir? Herkes orada. 100 milyardan fazla insan orada koşuşuyorlar. Herkesin birbirinden kaçtığı o ortamda, o şok ortamında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmeti diyor. Aynen burada da bir şok anı var. Allah'la görüşüyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve Allah ona bir selam veriyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam selamı alırken kendi hani şok anı, o an kendi namımı aldım değil. Selam ve esenlik bize ve Allah'ın salih kullarının üzerine olsun diyerek tekrar bizi düşünüyor. Ayette de belirtiyor. Şefkatli bir peygamber diyor ya. Elhamdülillah Cenab-ı Hak ona layık bir ümmet olabilmeyi bizlere nasip eylesin kardeşler. Herhalde şimdi kafamızda bir takım taşlar oturuyor. Ya abi biz ya 30 yıldır namaz kılıyoruz, 20 yıldır namaz kılıyoruz. Ne alaka yani biz Miraç'ta gerçekleşen o konuşmayı namazda niye hatırlıyoruz ki? Tamam, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ettehiyyatü lillahi söylemiş. Allah esselamu aleyke ya eyyühen nebi ve rahmetullahi ve berekatühü. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Tamam. Namaz ne alakası var? Ne diyor hadiste? Namaz müminin miracıdır diyor. Yani güzel kardeşim, Miraç'ta yaşanan o konuşmanın özetine şöyle onu sıktığımız zaman ne görüyoruz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam halife olarak arz ediyor Allah'a bütün mahlukatın ibadetlerini. Değil mi? Tefekkür belgeselde izlediğimiz şeyleri düşünün. İşte dünyamız kendi ekseni etrafında 1670 km hızla dönüyor. Güneşin etrafında dünyamız 108 bin km hızla gidiyor. Ve biz bu dünyanın içindeyiz. 108 bin km hızla giden bir şeyin içindeyiz. Bak Bütün bu mahlukatın ibadetleri, Allah'a olan lisanı hal ve kalle olan tesbihatları var ya, işte biz bunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arz ettiğini görüyoruz. İşte güzel kardeşim, namaz da senin miracın. Yani oturduğun zaman teşehhütte sen de etrafındaki görmüş olduğun, izlemiş olduğun veya kendi aleminde müşahede etmiş olduğun mahlukatın ibadetlerini Allah'a arz ediyorsun. Hayat sahiplerini düşünüyorsun, ruh sahibi hayvanları düşünüyorsun. Bütün bu ibadetleri Allah'a arz ediyorsun. O yüzden namaz müminin miracıdır buyuruluyor. Bilmiyorum, bazen hafife alan arkadaşlar oluyor, işte namazı aradan çıkartalım filan. Yani kardeşim Miraç diyor ya. Miraç Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'la görüşmesi. Senin de Allah'la bir görüşmen var. Günde 5 vakit Allah'la görüşmen var. Abi niye 5 vakit? Ya çünkü gün içinde unutuyoruz ya. Gidiyorsun okula, sınavlar şudur budur, tak öğlen namazı vakti girdi. Allah'ı hatırla. Tamam, namazı kıldın, hayata devam ediyorsun. Ne oldu? Yine Allah'ı unutturacak bin türlü şey etrafında. Boş muhabbetler. Bir bakıyorsun biri küfür ediyor dolmuşta. Ne oldu? Allah'ı unutma meyline girdin sen. Şu an daldın, kafan bambaş, ikindi namazı giriyor. O yüzden Allah bakın rahmetiyle 5 vakit namazı sabahleyin kılsan olmuyor hepsini. Yatsıyla birlikte hepsini kılsan olmuyor. Günün içine dağıtmış ki onu unutmayalım diye ve her gün bu namazı tekrar tekrar kılarak Allah'la olan manevi bağımızı koparmamamızı, Allah'la olan miracımızı tekrarlamamızı istiyor Allah. Ama bir insan ya ben namaz kılmıyorum dediğinde çok ayıp değil mi ya? Allah seni davet ediyor, miraç diyor, benimle görüşmen var diyor. Sen diyorsun ki daha önemli işlerim var. Ya ne bileyim, çok yüksek makamda birisi, çok hürmet ettiğin, çok sevdiğin, hayranı olduğun birisi seni davet etse, sana bir randevu verse, sen gitmesen çok garip olmaz mı? Ve ona şunu söylesen, daha önemli işlerim var. İkinci kez davet ediyor. Hani 5 vakit ya. Daha önemli işlerim var. Üçüncü kez ya Allah'ım yok ben gelmeyeceğim. Hayyâle salah diyor, ezanı bir daha duyuyorsun. Bir yıl geçiyor namaz yok. 5 yıl geçiyor namaz yok. Ya sen, Allah seni davet etmiş. Sen bu davete icabet etmeyerek ne yapıyorsun? Hani başka bir tanrı mı var dünyada? Başka bir kapı mı var seni sırattan geçirecek, ahirete götürecek, sana ebedi hayatı verecek? Yok. Etrafında bulunmuş olduğun, Allah yerine onları tercih ettiğin ne varsa her şey seni terk edecek. Kalacaksın kabirde tek başına. Ne anne, ne baba, ne eş, ne dost. Hiçbir şey, dünyevi zevkler, evdir, arabadır, hiçbir şey toprağın altına girdiğinde seninle birlikte gelmiyor. Sana yardımcı olabilecek sadece Allah var. Ama sen ölene kadar, belki son anına kadar bunu fark etmiyorsun ve diyorsun ki, veya fark etmek istemiyorsun. Ya benim daha önemli işlerim var. İyi tamam, hadi. Daha önemli işlerin seni kurtarsın şimdi. Toprağın altına girdin. Ne diyorsun? La ilahe illallah mı diyorsun? Allah'tan başka ilah yokmuş abi. Yani ev değilmiş, araba değilmiş ilah, arkadaş değilmiş, dost değilmiş. E tamam, yeni mi anladın güzel kardeşim? Daha önce anlaman lazım. Namaz müminin miracıdır. Allah'la görüşmen var. Ve baksana bir dünya vardı bizim, onu getirebilir misiniz?
Tabii abi.
Dünya maketi. Şimdi Dünyada namaz kılma ibadeti hiçbir zaman durmuyor. Her saniye, bakın bu saniye, bir sonraki saniye, her salise bir yerde birileri dünyanın üzerinde namaz kılıyor. Durmaksızın namaz kılınıyor. Neden böyle oluyor? Günde 5 vakit namaz var ve her ülkede namaz kılan insanlar var. Farklı saat dilimlerinde olduğumuz için bir yer namazı bitirdiğinde başka bir yer o namaza yeni başlıyor. Böylece her saniye bir yerlerde namaz kılan insan var. Aralıksız bir şekilde 24 saat boyunca, 365 gün boyunca devam ediyor. Yani biri daha selam vermeden ötekisi tekbir alıyor. Sabah namazı Kore'de başladığında Fas gibi Kuzey Afrika ülkelerinde insanlar çoktan sabah namazlarını kılmışlar. İşe gidiyorlar, okula gidiyorlar. İşte bu şekilde dünyada kesintisiz bir şekilde namaz ibadeti gerçekleşiyor. Yani müthiş bir şey ya. Bir bölge öğle namazındayken bir bölge ikindi namazında, bir bölge akşam namazında sürekli devam ediyor. Yani kardeşler, dünya ve içindekiler her an onları yaratan Rabbine secde ediyor. Allahu Ekber diyor. Mesela sen bu videoyu izlerken birisi şu an secdede, biri rükuda. Başka biri camide ezan vaktini bekliyor. Namaz hiç durmadan 24 saat boyunca devam ediyor. Aslında bu biraz da şeyi gösteriyor. Yani namazı vaktinde kılmanın önemini gösteriyor. Neden? Abi bak, bu saat dilimi şu an işte öğlen namazını kılıyor. Sıran geldi ya. Hadi Müslüman kardeşlerinle birlikte, cemaatle hep birlikte namaz kılma vaktin geldi. Ya namazı vaktinde kıl, kardeşlerine birlikte kıl. Bir de yani 5 vakit kılmayan kardeşler, bilmiyorum vardır videoyu izleyen. Ya kardeşler, şöyle elimizi vicdanımıza koyalım. Şu koca arz içindeki Müslümanlar hiç durmadan, bir saniye bile boş kalmadan Allah secde ediyor. Senin sıran geldi. Sen neredesin? Senin seccaden niye boş kardeşim? Senin sıran ne zaman gelecek? Cenaze namazının kılınacağı gün mü senin sıran gelecek? Artık şeytanın seni kandırmasına, ertelemesine izin verme. Namaz senin miracın, Allah'la olan görüşmen, Allah'la kalbi bir bağ kurup onu tefekkür etmenin zamanı gelmiş, senin zaman dilimin gelmiş ama seccaden orada bekliyor, Kur'an-ı Kerim'in orada tozlanmış. Eğer bunları kendine yakıştırıyorsan devam et. Ama diyorsan ya bu bana yakışmıyor ama şu zaman erteleyeceğim, şu zaman yapacağım, askerden geleyim, evleneyim falan diyorsan şeytan seninle oynuyor kardeşim. Allah seni miraca davet ediyor. Katılmak istiyor musun, istemiyor musun? Hiç kıvırma. Şöyle olacak, böyle olacak, şu işim var, bunu hallet. Hiç kıvırma. Allah seni davet ediyor kardeşim. Hayyâle salah diyor. Miraca davet ediyor. Katılacak mısın, katılmayacak mısın? Katılmayacağım. Sen bilirsin. Katılacağım. Yine sen bilirsin kardeşim.